Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Az önce kesirlerde sadeleştirme ve genişletme işlemlerini öğrenmiştik. Şimdi de kesirlerde yine karşılaştırma ve sıralama dersimiz var. Çok önemlidir. Her sene görülür. beşte var, altıda var, yedinci sınıfta var. Yani sürekli biz bunları karşılaştıracağız ve sıralayacağız ve bunun en temelini anlamak için beşinci sınıf konuları çok önemli arkadaşlar. Bunları öğrenip seneye uygulayacağız. Bu sene içerisinde de tabii sorular da karşımıza çıkacak. O yüzden ne yapıyoruz? Videoyu atlamadan sonuna kadar izlemeye çalışıyoruz. Ben bunları örnek üstünde anlatmayı tercih ettim arkadaşlar. Ee, hemen bir örneğimize bakalım. Karşılaştırma tabii ki onu da hatırlatayım. Neye göre yapılıyordu? Sonra geçelim örneğe. Ee, tabii ki de kara kaşına kara gözüne göre karşılaştırmıyoruz biz bu kesirleri. Büyüklüğüne küçüklüğüne göre karşılaştıracağız değil mi arkadaşlar? Hangisi daha büyük, hangisi daha küçük ya da ona göre sıralayacağız. Yani büyükten küçüğe, küçükten büyüğe sıralama gibi. Hemen bakalım nasıl karar verecekmişiz. Ahmet diyor, bakın örneğimizden yola çıkıyoruz. Ahmet bir simitin üç bölü dördünü yemiştir. Harun ise aynı büyüklükte bir simidin bir bölü dördünü yemiştir. Buna göre diyor hangisi daha çok simit yemiştir? Şimdi Ahmet üç bölü dördünü yemiş. Harun ise aynı büyüklükte simidin bir bölü dördünü yemiş. Bakın burada ben sizin için direkt çözümü yaptım zaten. Çözüm üzerinden inceleyelim. Şimdi simidi ben şu şekilde modelledim. Ben modellemenin önemini yani çok iyi anlamış bir insanım hayatımda. Siz de modelleyerek ilk başta görün. Sonra bu bilgileri genelleyerek kullanabilirsiniz. Ahmet üç bölü dördünü yediyse bakın ben ne yaptım simidi burada dört eşit parçaya böldüm. Bakın şurada bir parça, iki parça, üç parça ve dört parça. üç bölü dördü dediğine göre Ahmet için üç parçasını yemiş. Harun da aynı büyüklükte bir simidin aynı çizmeye çalıştım. Yine dört eşit parçaya bölüp bir bölü dördü dediğine göre dörde bölüp bir parçasını yemiş. Hangisi daha çok yemiş arkadaşlar? Bir bakın bakayım. Ee, Ahmet tabii ki de üç parça yediği için daha çok yemiştir. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? üç bölü dört kesri bir bölü dört kesrinden daha büyüktür. Bakın Ahmet daha çok yediği için bu şekilde söyleyebilirim. Bakın burada bir de notumuz var. Yandaki örnekte gördüğümüz gibi eğer diyor kesirlerin paydaları eşitse, bakın kesirlerin payda kısmı neresiydi payda? Hemen şuraya yazayım bakın hatırlatayım size. Şurası payda, şurası pay. Paydalar alt kısım yani kesir çizgisinin altında yazan sayılar eşitse Payı büyük olan kesrin değeri daha büyüktür. Yani paya bakıyoruz. Eğer paydalar eşitse ikisine de baktık mesela paydalar eşit. Üst kısma yani paya bakıyoruz. Büyük olan daha büyüktür. Hemen bakalım. Bakın mesela şu örneğimizde paydalarımız eşit. O zaman üstü büyük olan daha büyüktür. Demek ki bu altı daha küçük. O zaman ben buraya ne koyacağım? Küçüktür sembolünü koyacağım. Ee, burada arkadaşlar o zaman demek ki bakın bir kesir karşılaştırma sorusu karşımıza gelince ne yapıyormuşuz? Hemen paydalarına bakıyoruz öncelikle. Eğer eşitse işimiz kolay. Üstü küçük olan küçüktür. Üstü büyük olan büyüktür diye sembolümüzü koyuyoruz. Şurada alıştırmalarımız var. Ee, bu paydaları eşit olanlarla ilgili hemen hızlıca onları bir yapalım. Ne diyor? Verilen kesirlerin arasına uygun sembolü koyunuz. Küçüktür, büyüktür ya da eşittir koyacağız. Bakın paydalar eşit. O zaman üstü büyük olan büyüktür. Geçtim. Paydalar eşit, üstü küçük bakın bunun. O zaman ne olacak? Küçüktür. Paydalar eşit, üstleri de eşit. O zaman bu ne olacak? Eşittir. Devam. Bakın paydalar eşit. Bunun payı daha büyük olduğu için büyüktür. Paydalar eşit. Bunun payı daha büyük olduğu için büyüktür. Paydalar eşit. Bunun payı daha büyük olduğu için büyüktür. Paydaları eşit. Bakın bu daha küçük bu sefer. Küçüktür koyacağım. Bakın bunun paydaları eşit. Payları da eşit. O zaman bu kesirler birbirine eşittir diyorum arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Paydalar eşitse üste bakıyoruz. Hangisi büyükse o büyüktür diyoruz. Şurada bir sorumuz daha var. Hakan'ın bazı yiyeceklerinden yedikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre en çok yediği yemekten en az yediği yemeğe göre sıralayınız. En çok yediğinden en az yediğine göre. Şimdi bir bakalım. Pastadan beş bölü dört, simitten iki bölü dört, poğaçadan yedi bölü dört ve sucuktan bir bölü dört yemiş. En çok yediğinden en az yediğine doğru sıralayın diyor. E, en çok yediği o zaman bunların içinde en büyük olandır. E, en büyük olan bak karşılaştırmaya geldi konu. Yani bizim bu kesirleri karşılaştırmamız lazım. O zaman hemen ilk öğrendiğimiz şey neydi? Paydalarına bakıyorduk. Bakın hepsinin paydaları eşit. O zaman payı en büyük olandan en çok yemiştir. O da hangisidir bakın? Payı yedi olan poğaça. O zaman şuraya sıralayalım. Poğaça büyüktür. Bakın bunu eledim artık. Onu yazdım. Sonra en çok hangisinden yemiştir? Bakın bunun payı bir, bunun iki, bunun beş. O zaman pastadır. Yazdım. Bu da gitti. Ondan sonra hangisidir? Sucukla simit kaldı. Bakın simidin payı iki olduğu için simit yazacağım. Bu da gitti. En sonunda ne kaldı? Payı bir olduğu için en küçük olan bu oldu. Sucuk oldu.
Evet arkadaşlar, alıştırmada da gördüğünüz gibi çok zor bir konu değil. Eğer kesirleri karşılaştırıyorsak önce paydasına bakıyoruz. Eğer eşitse üstü büyük olan büyüktür, küçük olan küçüktür diyoruz. Bunu unutmuyoruz. Hemen geçelim. Tabi her zaman bu kesirlerin paydaları mı eşit olacak? Yani her zaman bu konu böyle mi gelecek karşımıza derseniz tabii ki de hayır. Farklı farklı tipler var. Şimdi farklı bir tipini daha görelim. Yine örnek üzerinde anlatmaya çalıştım. Yusuf bir kebabın üç bölü yedisini, Berat aynı boyuttaki bir kebabın üç bölü beşini yemiştir. E hocam bunların paydaları aynı değil. Evet değil. Peki neyleri aynı bir bakın bakayım. Payları aynı arkadaşlar. Bu dersimizde de yani bu kağıdımızda da bunu öğreneceğiz. Payları aynıları sıralamayı. Payları aynı kesirleri. Hangisi daha çok yemiştir? Şimdi modelleyerek bir bakalım. Bakın Yusuf üç bölü yedisini yemişti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçaya böldük. üçünü yedi Yusuf. Ee, Berat da aynı boyuttaki bir şeyin, kebabın, bakın aynı boyutta kebaplar, şu yeşil büyük bütün olanlar kebap. Onun üç bölü beşini yedi. bir, iki, üç, dört, beşe böldüm ve üç tanesini yedirdim. Şimdi eğer bakın şöyle hizalayacak olursak hangisinin daha çok yediğini görüyoruz? Berat'ın. Berat kaç yemişti? üç bölü beş. Yusuf kaç yemişti? üç bölü yedi. Şimdi o zaman ben Berat daha çok yediyse üç bölü beş, üç bölü yediden büyük diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Çünkü Berat daha çok yedi. E üç bölü beş daha büyüktür. O zaman arkadaşlar bakın ben burada nasıl bir genelleme yapabilirim? Her seferinde modellemeye çalışmayacağım. Her seferinde çünkü modellersek çok vakit kaybederiz. Ne diyeceğim? Eğer kesirlerin, hatta şurada yazıyor zaten, oradan okuyarak yapalım. Eğer kesirlerin payları eşitse, bakın payları eşit. İkisi de üç. Paydası küçük olan kesrin değeri daha büyüktür. Bakın paydası küçük olan hangisiydi? beş. Bunun değeri daha büyük oluyor. Peki neden? Bakın aşağıdaki yani payda kısmındaki sayımız bizim bütünü kaça böldüğümüzü söylüyordu. Mesela burada beş ise beşe böldük. Şimdi daha az parçaya böldüğümüz için arkadaşlar her parçanın büyüklüğü daha büyük oluyor. Yani şu şekilde. Bakın bunu beşe böldük. Daha az parçaya böldük. Bunu yediye böldük. Bakın şunun bir parçasının büyüklüğüne bakın. Bir de şunun bir parçasının büyüklüğüne bakın. Hangisi daha büyük? Şu. E bundan üç parça yemekle bundan üç parça yemeği karşılaştırırsanız eğer tabii ki de şundan üç parça yemek, şu Berat'ın e, şeklinde üç parça yemek daha bize çok yeme miktarı sağlayacaktır. O zaman ne olacaktır? Bu daha az parçaya bölünen, yani paydası daha küçük olan kesrin değeri daha büyük olacaktır. Birazcık ters bir durum var ama anladığınızı düşünüyorum.
Bakın hatta burada da yazmışız. Çünkü daha az parçaya bölündüğü için parçaları daha büyüktür. Şurada da gördük. Daha az parçaya böldüğümüz için parçaları daha büyüktür. O zaman hemen bakın şurada örneğimize. Payları eşit. E o zaman şu daha az parçaya bölündüğü için bunun parçaları daha büyük olacak. Demek ki bu daha büyüktür. Bitti. Olay bu kadar. Hemen bunun alıştırmalarını da yapalım ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Kesirlerin arasına yine uygun sembolü koyunuz. Evet bakın payları eşit. Bu daha az parçaya bölündüğü için daha büyük. Payları eşit. Bu daha çok parçaya bölünmüş bakın buna göre. O zaman bu daha küçüktür. Bitti. Devam. Payları eşit. Bu daha az parçaya bölünmüş. O zaman bu büyüktür. Payları eşit. Bu daha çok parçaya bölünmüş. O zaman bu küçüktür. Bu şekilde yaptım. Şuraya bakalım. Payları eşit değil. Bakın bu sefer paydaları eşit. Paydaları eşit olunca ne yapıyorduk? Bundan önceki öğrendiğimizde üstü büyük olan, yani payı büyük olan daha büyüktü. Artık ikisini de kullanıyorum. Bakın burada karıştı. Payları eşitse e, bu daha çok parçaya bölündüğü için daha küçüktür. Hemen şuna bakıyorum. Paydaları eşit. Bundan daha çok yemiş o zaman. Payı büyük olan daha büyüktü. Bakın iki konu gördük. Şurası karışık örnekler arkadaşlar. Eğer hatırlayamadıysanız hemen videonun başına doğru alıyorsunuz. Şu paydaları eşit olan da dinliyorsunuz. Geçtim şuna. Yine paydaları eşit. Payı büyük olan kesrimiz daha büyük olacak. Yani üç daha küçük olacak. Bu sembolleri karıştırmayın arkadaşlar. Büyüktür, küçüktür. Eğer karıştırıyorsanız klasik yöntemlerimiz vardır. Şöyle hangisi büyüktür, hangisi küçüktür karıştırırsan şöyle soluna bir çizgi çekersin ikisinin de. Bakın B harfi çıkıyorsa büyük. Zaten herkes biliyordur bu yöntemi. K harfi çıkıyorsa küçüktür sembolüdür o. <coughs> Özür dilerim. Hemen ikinci örnekle devam edelim. Verilen kesirleri sıralayınız demiş. Eğer sıralayacaksak yine büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe sıralayalım. Mesela şunu büyükten küçüğe sıralayalım. Onu yazmamışız. Alttaki örneğimizi de küçükten büyüğe sıralayalım. <coughs> Şimdi bunların neyleri eşit? Hemen ben karşılaştırma ya da sıralamada paydaları mı eşit, payları mı eşit? Ona bakıyordum. Bunun neyleri eşit? Bakın gördüğünüz gibi paydaları eşit. E o zaman ne yapıyordum ben paydaları eşitse? Pay kısmına bakıyordum. Büyük olan kesir en büyüktür. E o zaman bakın en büyük olan hangisi? on bölü üç. Bunları büyükten küçüğe sıralayacağım için on bölü üçü başa yazdım. Büyüktür. Sonra hangisi? Bakın yaptığımın üstünü çiziyorum ki kafamı karıştırmasın. Bakıyorum beş, yedi, dört, iki. yedi. O zaman yedi bölü üç. Sonra beş, dört, ikiden beş bölü üç daha büyüktür. Onu da yazdım. Sonra hangisi? dört bölü üç.
Ve en son iki bölü üç. Bakın bu şekilde sıralamış oldum büyükten küçüğe. Paydaları eşitse payı büyük olan kesrimiz daha büyüktü. Unutmuyoruz. Şimdi artık şu sonuncuya gelelim. Hemen bunu da sıralayacağız. Bunu da küçükten büyüğe sıralayalım. Farklı olsun. Evet, burada hangileri eşit? Bakın paydalar eşit değil ama payları eşit. Görüyorsunuz değil mi? Hepsi yedi. Şimdi payları eşitse nasıl düşünüyordum? Paydalara bakıyordum. Ee, daha çok parçaya ayrılanın parçaları daha küçüktü. O yüzden paydası büyük olan kesrimizin değeri daha küçüktü. E biz de küçükten büyüğe sıralayacaksak o zaman paydası en büyük olanı bulacağız. O da bu. yedi bölü on bir en çok parçaya bu ayrıldığı için en küçük budur. Koydum. Sonra aynı mantıkla sıralıyorum. yedi bölü sekiz. Bakın en çok parçaya bu ayrıldı kalanların içerisinden. Sonra yedi bölü beş. Ay pardon. yedi bölü beş. Ondan sonra yedi bölü dört var. Bakın en az parçaya ayrılan bu olduğu için bunun parçaları en büyüktür diyorum ve yedi bölü üçü de başa yazıyorum. Bu şekilde sıralamalarımı tamamlamış oldum. Umarım payı eşit veya paydası eşit kesirleri sıralamayı öğrenmişsinizdir arkadaşlar. Önemli bir konu, sürekli karşınıza çıkacak. Eğer anlamadıysanız anlamadığınız noktaları ne yapıyorsunuz? Hemen yorumlardan ya da bize Instagram kanalından ulaşarak belirtiyorsunuz. Size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ee, bu haftalık videomuzun sonuna geldik. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Soru çözüm videonuz videosunda hepinizi, hepinizi bekliyorum. Ee, matematikle kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.